Bitti herhalde buradaki işimiz ya. Ben yavaştan gidiyorum. Allah kimse de kendi şeyinin başında durmuyor ya. Bir tane abi duruyor burada. Abicim ben buradaki malları bıraktım. Şimdi Konya'ya doğru yola çıkıyorum. Tamam kardeşim, eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim bize yardım ettiğin için. üç kilosu bir lira mı? Abi valla bir buçuk lira mı? Lan domatesi bir buçuk liraya satıyorlar. Abi valla ucuza satıyorsunuz ha, haberiniz olsun. Yani dolar falan da yükseldi baya. Arkadaşlar bizim tır da burada. Malları burada indirdik. Pazara teslim ettik. Şimdi Konya'ya doğru yola çıkacağız da şuradan bir bardak mısır alayım ya. Sen ne yapıyorsun lan bunlara?
Karpuzu alıyoruz oradan getiriyoruz buraya kadar mal getiriyoruz. Kimse alıp bunları yerine koymuyor. Bunların hepsini ben tek başıma alıp buralara yerleştiriyorum. Yazıklar olsun, genciz diye geçiniyor bunlar. Tiplere bakar mısın, ben burada yoruluyorum. Bana yardım eden yok. Tek başıma bunların hepsini yapıyorum. Onlar burada.
Evet abi biraz dertli galiba arkadaşlar. Biz yavaştan kaçalım. Huh, ya şuradan bir tane geçiş yapar insan. Her yeri tel örgüyle kapatmışlar. Kaç kilometredir yürüyorum ya. Evet arkadaşlar, böyle bir Türk işi tırımız var bugün. Lan sıfır yanaşmışlar lan. Bur Şuraya bak, tam böyle kıtı kıtını park etmişler. Helal olsun gerçekten arkadaşlar. Unut diyordun ya, unuttum işte. Eğer bunu söyleyebiliyorsan hala unutamamışsın demektir. Biz tırımıza binip gidelim. Evet, tır bizim olmayınca arkadaşlar önümüzü görmekte biraz zorlanıyoruz. Şimdi ölüm nakliyat olduğumuz için önünü görmeden de gidebileceğini düşünmüşler. Sağ olsunlar, güzel bir düşünce ama maalesef ki gerçekten kararan bir tek hayatımız olmadı bu sefer. Tırımızın ön camı da karardı arkadaşlar. Her yere de perde takmışlar. Lan polis, bir dakika polis. Lan bir dakika arkadaşlar, biraz durun, zaten göremiyorum hiçbir yeri. Nasıl gittiğimi de bilmiyorum. Bir durun da gidelim ya. Arkadaşlar bugün ezberimden gideceğim. Zihin okuma yöntemiyle yollar ezberimde olduğu için Antalya Kaş'tan Konya'ya kadar yolculuğumuz olacak. Burada bir kaza olmuş. Enayiler çarpışmış. Hiç bana çekmemişler arkadaşlar bunlar ya. Jet'e kalkıyoruz bugün ölüm nakliyat farkıyla. Ama önümüzü görmüyoruz. Bugün ölüm nakliyata bir de körlük kattık. Bir tek hayatımızı değil, tırın kabinini de bugün karartıyoruz arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Burada ne olmuştu, herkes duruyor ya. Birader biraz basın, gözünüzü seveyim. Acelemiz var. Polisi de önümüze kattık, götürüyoruz. Vurayım mı buna kafadan? Bu nasıl korkuttum ama arkadaşlar onu. Normalde orduya gitmesi lazımdı bu tırın. Çünkü çekici orduya ait bir çekici. Ama ben o kadar uzun yol alamayacağım için arkadaşlar dedim ki ben Konya'ya kadar götüreyim. Konya'dan başka bir şoföre devredersiniz. O şekilde anlaştık. Ben de o yüzden Konya'ya kadar götüreceğim. Allah'tan karşıdan gelenlerin hepsi de benim gittiğim şehirde boş bırakarak geliyor. Bak bak. Lan ne kral adamlarsınız lan siz. Hepsi benim şehirde boş bırakmış. Ben yardırdım gidiyorum buradan. Ey manzaraya bak. Manzara bize baksın kardeşim. Biz manzaraya bakmayız.
Over. Shawty poppin' molly for soul, yeah. Mm, I never want.
Kardeşim bas biraz, gözünü seveyim. Hadi hadi. Bak şurada sahil var. Git sahilde takıl. Git kumda oyna kardeşim. Oo gaza geldi bak. Gaza geldi. Hadi yap, kapışalım o zaman. Hadi kapışalım gel. Ne oldu lan artist? Viraja girerken frene mi basıyorsun lan? Arkadaşlar artık öyle biri yok, öldü. Başka varsa kapışmak isteyen hemen onun da aklını alalım dorsemizle. Lan ne fren yapıyorsun? İn aşağı in. İn in. Kapat şu radyoyu, kapat. Birader ya ablacım otobüsü düzgün kullanır mısın? Hadi yürüsene hadi. Ya gerizekalı, harbi diyorum gerizekalı. Hem ani fren yapıyor arkadaşlar.
Bana kaza yaptırmak için elinden geleni yapıyor. Sonra bir de gitmiyor. Lan geri kaydırma otobüsü. Çekil lan önümden çekil. Yürü yürü. Beni sinirlendirme, yürü. Bak bak hala bak. Sen git geldiğin yere geri git, tamam mı? Seni döndürdüm kardeşim. Geldiğin yere geri gidersin sen buradan. Takma geri vitesi. Oradan dümdüz aşağı devam et. Sen benim yolumda gitme bir daha. Seni köpek salak seni. Hayır, böylelerini otobüs şoförü yapıyorlar arkadaşlar bir de. Seni o yelkenliler var ya bak, şu aşağıda yelkenliler var bak, görüyor musun uçlarına? Onun direklerinde sallandırırım seni bak. Ya siz neyi bekliyorsunuz birader? Buradan böyle geçeceksiniz, böyle geçeceksiniz, böyle böyle. Allah, bu ağacı buraya kim dikti kardeşim? Size biraz sahil havası aldırayım mı ya? Gelin ya biraz sahile takılalım şöyle. Oh oh, sahil havası. Ver müziği. İşte bu. Allah, önümü görmüyorum. La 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 la. Bir şeylerin içinden geçiyoruz arkadaşlar bugün yine. E, sahil havamızı aldığımıza göre dönebiliriz. Nerede kaldı bizim yolumuz? Arkadaşlar sahilin dozunu biraz fazla kaçırdım. Geri dönüyorum yola. Yaz dostum. Lan hadi yürü, önün boş. Daha bu kadar mesafe var. Neyi bekliyorsun kardeşim ya? İlla ben mi götüreyim seni ya? Çiz defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa. Size de mal bırakayım mı? Vazgeçtim. Bu da dertli birine benziyor. Yalan. Arkadaşlar son zamanlarda sürekli yalan şarkılar çıkıyor bana ya. Bak yine otobüs şoförünü koymuşlar önümüze, fren yapıyor. Bak yine aynı tipler bak kardeşim. Siz benim bile bile bir canımı sıkmaya geldiniz buraya ya. Çekil lan yoldan, çekil. Yürü git köpek seni. Ölüm nakliyat farkıyla jete böyle kalkacaksınız arkadaşlar. Adamları öldüre öldüre. Öldüre öldüre çıkacaksınız jete. Polis amca çekilsene yoldan ya. Hızımı ne kesiyorsun abi? Hızımı ne kesiyorsun? Çekilin lan. Hayda, bir otobüs yetmedi şimdi iki tane koymuşlar önümüze. Lan bu da fren yapıyor. Abi sizin derdiniz ne benimle ya? Senin benimle zorun ne otobüs? Kafanı alıp vurup vurup parçalamamı istiyorsun? Ha? Gerizekalı seni ha? Ne oldu? Ah. La böyle kafalarına vuracağım arkadaşlar, onu istiyorlar ya. Daha Antalya'dan çıkamadık ya. Daha Antalya'dan çıkamadık ya. Oha, araba uçtu araba. Lan lan bir dakika, adamı uçmayı öğrettik arkadaşlar. Çok da önemli değil ya. Uçmayı öğrensin ne olacak arkadaşlar? Kötü bir şey değil. Arkadaşlar gördünüz mü, artık ders aldı polis, nasıl kaçtı önümden. Tabi arkadan böyle bir tır gelirse ben olsam ben de kaçarım yani. Gelişe bakar mısınız? Kantara girmeye uğramak mı lazımdı? Vallahi kusura bakma kardeşim ya, kaçırdım ya. Tam girecektim, baktım kantarda trafik var, dedim kantar trafiğine girmeyelim şimdi. Zorunlu muydu ki ya? Aç yolu, aç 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 kardeşim, çekil kardeşim, çekilsene birader, çekil birader ya. Oy ne geçtik lan öyle. Adama vurmuşuz arkadaşlar. Ben de diyorum nasıl geçtik. Vurarak tabii ki. Manavgat'tan da çıktık arkadaşlar. Çok az bir yolumuz kaldı. Hava kararıyor, cam kararıyor, hayatımız kararıyor. Kararıyoruz arkadaşlar. Baktığımız pencere kirli bizim galiba ya. Kardeşim yola alır mısın beni bir saniye? Yola alacağım mı artık? Allah Allah, adamlara bak ya. Sola sinyalimizi verdik, almıyorlar yola. Ya abi madem gitmeyeceksiniz niye sol şeridi işgal ediyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya.
Lan önüme ne kırıyorsun önüme? Oy, hal dorseyi anlattık arkadaşlar, gördünüz mü? Lan ne güzel böyle izliyordum kendimi giderken. Adam bana hal dorseyi anlattırdı ya. Ne ne bu yavaşlık, ne ne ne. Kardeşim adamlar durmuşlar resmen. Buradan böyle geçelim şunlara da bir akılları başlarına gelsin arkadaşlar. Öyle geçelim hepsini bir. Onlara gerçek bir jetçi gösteriyoruz şu anda arkadaşlar. Polis var lan, polis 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 ananın. Yani niye böyle yavaş gidiyorsunuz ki? O zaman otobüs önümüzde fren yapıyorsa ne yapacağız arkadaşlar? Kurumuş boğazım. Yani gerçekten aha şaha kalktı. Böyle adamın hemen totosu kalkıyor görmüş olduğunuz gibi, artist seni. Beni durdurduğunu mu sanıyorsun? Öyle iner işte arkan. Ya totosu kalktı arkadaşlar beni durdurduğunu sanıp. Amirim ne oldu, çevirme mi var ya? Valla burada çevrilmesi gereken bir araç varsa kesinlikle biziz ama olsun. Kırmızı ışıkta bekleyen mi kaldı kardeşim jetçiler? Yıl olmuş iki bin yirmi beş otuz. Allah. Kardeşim sıkıntı yok, takılmadık biz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yolculuğumuza. Akşam oldukça da tır güzelleşiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Tabi ön cam için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz ama ön cam gitgide kararmaya devam ediyor arkadaşlar, saatle doğru orantılı olarak. Görmeden gidiyoruz arkadaşlar. Bu yeni şoförlük becerileri kazanıyorum. M C pop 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 pop. Bak bak D J gaza geldi, bak direksiyona bak bak. Woo! Oğlum tır da gaza geldi. Az kaldı Konya'ya. Haydi. Buradan da tüm Konyalılara selam olsun arkadaşlar. Burada arıza yapmışlar. Aç yolu aç. Çekil kardeşim çekil. Meganlı. Ha kaç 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 lan, kaç lan geliyorum ben. Gece oldu lan gelene kadar daha iyi. Konya'da bir etli ekmek yer miyiz be ya? Ha, ne diyorsunuz be ya? Etli ekmek keyfi. Hadi Konya. Ağzını kırayım. Arkadaşlar Konya'nın direği sağlammış. Jetçi geldi hanım. Aç yolu kardeşim, bak bak kavşaktan böyle döneceksin, bak bak izle, dönüşü görüyor musun? Herkes şok. Dedi ki o adam nasıl dönüyor böyle ya? Selamünaleyküm, ben geldim. Eski jetçilerden kim kaldı moruk? Dur lan dur lan dur, biz geldik. Arkadaşlar sekiz kamerasında çok güzel oynadım az önce, var ya görmeniz lazımdı. Harbi diyorum muazzam oynadım sekiz kamerasında. Gece daha iyi lan, zaten karanlıktı, biraz daha kararıyor işte. Yukarıda koş yazıyor lan. Ha Konya Organize Sanayi'ymiş arkadaşlar. Ben de diyorum neye koş yazıyor acaba ya? Burada Euro Goodies varmış arkadaşlar. Biz buraya malları bırakalım. Onlar pazar yerini artık buradan alır götürürler. Gece gece kopa kopa geldik ya bir de buraya da. Ben tırı buraya park edeyim. Daha sonra giderim buradan. Videomuzun burada o zaman sonuna geliyoruz. Kop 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 kop. El freni çek. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.